Change their name from Albrecht? Or do you think it's because all BU girls are bitches?
Social Network, David Fincher'ın benim çok sevdiğim bir filmi. Facebook'un kuruluş hikayesi. Fincher'ı biliyorsunuz. Aynı zamanda Dövüş Kulübü'nün, Benjamin Button'ın, pek çok sevdiğimiz filmin yönetmeni, Seven'ın. Şimdi bu filmde Social Network, ben aynı zamanda oradaydım. Yani 2005'te biz lise sondayken bunlar yaşanıyormuş gerçek hayatta. Haberimiz yok, Harvard'da bunlar oluyormuş. 2007'de Facebook Türkiye'ye geldi ve sosyal medya öncesi ve sosyal medya sonrası diye çağ değişti. Pek çok şey değişti. İçinde doğan nesle, yani içindeyken değişen nesle Y kuşağı deniyor. İçinde doğan nesle Z kuşağı deniyor. Şimdi o kadar değişti. Toplumsal sınıfı ayıracak kadar değişti. Kitleleri, nesilleri sosyolojik olarak ayıracak kadar. Şimdi ama bu filmde tabii çok çok fazla müthiş konular var. Bir projenin çekirdekten nasıl dünyaya yayıldığı, o kadar arkadaşlık sitesi varken neden Facebook'un çağı değiştirdiği, milyarlarca insanı internete topladı. Şimdi Facebook'un hikmetlerinden biri de şuydu. İnternet diye bir şey vardı ama internette insanlar yoktu, çevremiz yoktu. Farklı isimlerle, anonim hesaplarla takılınıyordu. Facebook internete gerçek dünyayı taşıdı. Ama bütün bu yönlerini sonra işleriz. Şu anda başka bir konuyu işleyeceğim. Şu anda Zuckerberg kız arkadaşından ayrıldı ve kızgın bir şekilde yurt odasına geldi. Mark Zuckerberg bir önemsenmeyen, statü sahibi olmayan bir genç. Şimdi Harvard'da çok yüksek statü sahipleri var. Babası milyarder olanlar var. Onların kendi özel kulüpleri var. Tabii ki Harvard mezunu olduğu için gelecekte hepsi zengin olacak ama yani rich olmakla wealthy olmak arasında çok büyük fark var. Çoğu zengin o statü sahibi torununun torununa kadar geleceğini garanti alan statü sahiplerinden biri olmuyor. Şimdi Zuckerberg kız arkadaşıyla ayrıldı. Zaten hani asosyal, muhtemelen işte otizm yakıştırması falan yapılır. Zaten hani filmde gerçek hayatta olmadığı kadar bir karikatürize edilmiş. Aşırı insan duygularını anlayamıyor. Yani neredeyse değil otizm, hani psikopat seviyesinde insan duygularını anlayamadığı söylenebilir. Veya duyarsızlaştığı söylenebilir. Neyse diyelim. Bunlar konumuz değil. Zuckerberg yurt odasına geldi.
Erica Albright's a bitch. Do you think that's
Zuckerberg'in kişisel olarak yaşadıkları kurgu. Böyle bir ilişkisi, şusu busu yok. Ama bu kuracağı site, bu sahnede kuracağı site gerçek.
because her family changed their name from Albrecht? Or do you think it's because all BU girls are bitches?
Erica Albright kız arkadaşı, hayali biri. Gerçekte böyle bir insan yok. Erica Albright'tan ayrıldı, ofisine geldi. Dopaminli düştü, oksitosin düştü, serotonin düştü ve yatakhanedeki odasına geldi. İçki içiyor. Sarhoş olacak biraz.
For the record, she may look like a 34C, but she's getting all kinds of help from our friends at Victoria's Secret. She's a 34B, as in barely anything there. False advertising.
Çok kızgın olduğu için hakaret seviyesinde şeyler yazıyor.
The truth is, she has a nice face. I need to do something to take my mind off her.
Blog tutmuş gerçek hayatta ama blogda bunları yazmamış.
Easy enough, except I need an idea.
Heh, bak şimdi ne diyor? Gerçek şu ki güzel bir yüzü vardı. I need to... Şimdi aklımda onu atmak için bir şeyler lazım. Bir oyalanma lazım. Bir hatta ne diyor? Bir fikir lazım, idea lazım diyor.
I'm a little intoxicated, I'm not gonna lie. So what if it's not even 10 p.m. and it's a Tuesday
Intoxicated, zehir, içki içmenin argocası diyelim.
night? The Kirkland Facebook is open on my desktop, and some of these people have pretty horrendous Facebook pics.
Okul yıllıkları veya işte Facebook yüzlerin saklı olduğu şey için de bu isim kullanılıyor. Mezuniyetteki o yıllıklar için de bu isim kullanılıyor.
Billy Olson's sitting here and had the idea of putting some of the pictures next to pictures of farm animals and have people vote on who's hotter. Good call, Mr. Olson.
Şimdi burada bir de Zuckerberg yurt odasında bunlarla uğraşırken bir de statü sahibi Harvard'da kitleler var. Öyle ki partiye gidecek hanımefendiler, kızlar diyelim. Onlar otobüsten götürülüyor o lüks yurt odalarına. Bir de böyle farklı farklı Harvard'da çok yüksek 8 farklı statüde adeta kast sisteminde yurtlar var.
I'm not going to do the farm animals, but
Şimdi arkadaşı diyor ki hayvanlarla insanları kıyaslayan bir site kuralım diye espri yapıyor. Zuckerberg bu fikirden etkileniyor.
I like the idea of comparing two people together. It gives
Ama hayvanlarla insanları değil, İnsanlarla insanları.
the whole thing a very Turing feel, since people's ratings of the pictures will be more Implicit than, say, choosing a number to represent each person's hotness
Bak hani ayrılık acısı ne oldu? Şimdi bizim neslimiz, bu konuyu açmak istiyorum ben. Hani şu anda çoğu şeyi can sıkıntısı hissetmiyorsunuz. Çoğu dert oyalanıyorsunuz. Bizim neslimiz gibi aşk acısı da çekmiyor yeni nesil. Çünkü bu Zuckerberg'in başlattığı dönem sonradan internet, sonradan sosyal medya, sonradan mobil telefonlar, iPhone'lar, şunlar bunlarla birlikte şöyle bir yere vardı. Her saniye cebinde adeta bir hap, dopamin hapı yutar gibi kendini o an meşgul edebiliyorsun. Dopamin ayrılık yüzünden düştü, hemen yükseltebiliyorsun. Burada Zuckerberg çağın ilk örneklerinden birini gösteriyor. Bir işe odaklanıyor ki tarih boyu tabii ki işine odaklanarak aşkını unutan bir sürü insan olmuştur. Dopamin bir yerden düşer, başka bir yerden yükseltirsin ama Zuckerberg'in kendini oyalamak için yaptığı şey sonradan dünyada milyarlarca insanın kendini oyalama aracı olacak.
like they do on hotornot.com. The first thing we're going to need is a lot of pictures. Unfortunately, they do on hotornot.com.
Şimdi filmde güzel bir detay vardı, bakayım.
Turing feel, since people's ratings of the pictures will be more implicit than, say, choosing a number to represent each person's hotness like they do on hotornot.com. The first thing we're going to need is a lot of pictures. Unfortunately, Harvard doesn't keep a public centralized Facebook, so I'm going to have
Bak Allah'ım ya, çok güzel. Çok güzel bir detay. Facebook'u Zuckerberg'in blogu yazım hatası olarak gördü. Face boşluk book diye yazılmıştı zaten az önce yurtta. O zamana kadar Facebook diye bir yaygın kullanım yok. Facebook özel isim değil, şu değil, bu değil ya da dünya, yani İngilizce bilen çoğu kişinin bile Facebook ne demesi lazım. Özel bir terim. Hani Amerika'da doğmak falan lazım bu böyle bir kelimeyle rastlaşmak için. Zuckerberg'den sonra ne olacak? Facebook dünyadaki en kıymetli alan adlarından biri, en popüler kelimelerden biri olacak. Burada blogu ayrı yazmasını öneriyor o zamanlar.
to get all the images from the individual houses that people are in. Let the
Şimdi Zuckerberg insanları kıyaslamayı düşündü ama Harvard'daki yurtlarda kalan öğrencilere. Bunun için de 8 tane yurdun web sitelerini hackleyip fotoğraflarını bulması lazım.
hacking begin.
Şimdi
And allow indexes in their Apache configuration.
buradaki detaylar çok güzel. İşte Apache sunucusu diyor, Perl script diyor, PHP yönlendirmesi yapıyor diyor. Mozilla benim için indirir diyor.
So
Gerçek yazılım terimleri kullanmaları çok güzel.
little wget magic is all that's necessary
Wget Magic. Tabii ki Linux kullanıyor.
to download the entire Kirkland Facebook. Kid stuff. Next is Elliot. They're also open, but with no indexes on Apache. I can run an empty search and it returns all the images in the database in a single page. And I can save the page and Mozilla will save all the images for me. Excellent. Moving right along.
Şimdi bu sahnede Zuckerberg'in dopamini düşüktü. Dopaminini bir fikir bulup onun için çabalayarak yükseltiyor. Oyalanıyor. Filmin başka yerlerinde Zuckerberg aynısını serotonin için yapacak. Yani siz zenginsiniz, sizin kendinize özel kulüpleriniz var. Partiliyorsunuz, bütün işte kızları kapıyorsunuz, itibarınız var, okul gazetesine çıkıyorsunuz, gelecekte milyarder olacaksınız. Siz statü sahibisiniz. Ben de benim statü sahibi olduğum bir platform yapıyorum. Facebook'u kuruyor. Orada da serotonin konusuna gelecek. Çok güzel yazmışlar filmi.
Don't have access to the main FAS user database, so they have no way of detecting an intrusion. Adams has no security, but limits the number of results to 20 a page. All I need to do is break out the same script I used on Lowell, and we're set. Quincy has no
Bir erkek için statü sahibi olmak, babasının zengin olmasına şuna buna bakıyor.
online
Ama bir kız için güzel olması yetiyor. Partiye çağrılıyor ve orada yani 12 bin yıllık düzen artık modern topluma geçilmiş, bilim çağı şu bu diyorsun ama 12 bin yıllık düzen, o bak 12 bin yıllık diyorum. İnsanın tamam boyunca böyle değildi. Önceki yüz binlerce yıl böyle değildi. Önceki yani 2 milyon 3 milyon desek insanın dünyadaki varlığı, kadınlar için güzelliğin statü olma gündemi 12 bin yıllık konu. Erkekler için de yerleşik düzene geçişin sonraki gündemin konusu. Ama bak hala değişmemiş.
Facebook. What a sham. Nothing I can do about that. Dunster is intense. Not only is there no public directory, but there's no directory at all. You have to do searches, and if your search returns more than 20 matches, nothing gets returned. And once you do get results, they don't link directly to the images, they link to a PHP that redirects or something. Weird. This may be difficult. I'll come back later.
Hey, Shark Week's on. Great white.
Beautiful fish.
Şimdi arkadaşlar bir dizi veya film bilmiyorum. O shark neyse köpek balığı. Dikkatini dağıttılar Zuckerberg'in. Hemen geri döndü. Yani o ödül. Şimdi bak, dopamin niye salgılansın? Mesela şu dopamin yükseltir, bu dopamin yükseltir. Dopamin hayattaki evrimsel süreçteki ödüllere ulaşması için evrildi. Acıkırsın, dopamin düşer. Sen yemek bulmak için her adım attığında dopamin yükselir. Dopamin seni yiyecek bulana kadar mutlu etmeye, oyalamaya sağlar. Ama hangi tepenin arkasından yiyecek olduğunu atalarımız bilmiyordu. Sürpriz, yani yeni bir şeyler denemek evrimsel süreçte iyiydi. Bu yüzden de sürprizli şeyler dopamin sağlar. Bu yüzden oyun, bahis, sosyal medya, ekranı kaydırdığında ne geleceğini bilmiyorsun. Sürpriz dopamin salgılıyor. Ama hayatta kalmak ve genlerini devam ettirmek dopaminde. Sen kız arkadaşına ayrıldın, beynin diyor ki genlerin kaybolacak. Dopamin düşüyor. Sen bir meşgale buluyorsun. Meşgalede sürprizli ödül koyuyorsun kendine. Ödüle ulaşana kadar dopamin yükseliyor. Bu biyolojinin matematik konusu çok güzel bir şey. Bir mühendis olarak bu konuyu çok seviyorum. Kitapta da işledim. Hani bu aynı zamanda sosyolojik bir konu. Çünkü çağımızda herkes düşen dopamini atalarımızın yapmadığı şekilde farklı bir şekilde yükseltmeye çalışıyor. Şimdi burada başka bir ödül, başka bir hedef Zuckerberg'in dikkatini bir saniye çekti. Hemen işe dönüyor. Çünkü kendi ödül, dopamin aynı zamanda uzun vadeli hedefleri kovalamamız için bize gerekli motivasyonu sağlayan şey. Yani mesela futbolda şampiyonluk senin ödülün diyelim. Bir maç 3 puan kaybettin. Hemen o maç depresyon girseydin olmaz. Hala şampiyonluğu kovalamanı sağlayan şey o düşen zikzaklı dopamin ve uzun vadeli hedefleri kovalamanı sağlayan şey.
Leopard is a little better. They still make you search, but you can do an empty search and get links to pages with every student's picture. It's slightly obnoxious that they only let you view one picture at a time, and there's no way I'm going to go to 500 pages to download pics one at a time, so it's definitely necessary to break out Emacs and modify that Perl script.
Bak, ayrılık acısı ne oldu şimdi?
Out Emacs and modify that Perl script.
Bak, ödüle ulaştı. Nerd dediğimiz tayfa. <coughs> Zuckerberg tam bir nerd. Mesela Steve Jobs nerd değil yani. Steve Jobs geek'ti. Zuckerberg nerd. Nerdler bazen muazzam yazılımlar yaparlar. Bazen Star Wars filmleri izlerler. Şunu yaparlar, bunu yaparlar. Gerçek dopaminin alternatifi başka dopaminlere odaklanırlar. Ama dünya ve bilim, hatta felsefe, niye çoğu şeyde erkekler var diyorlar ya. Hani erkeklerin sahte dopamini bunlar işte. Niye işte çoğu bilim sayfasında erkekler var falan. Hani erkekler dünyada kurcalanmadık yer bırakmıyor. O düşük dopamini yükseltmek için çoğunluk erkekler.
Kadınlarda da biraz daha gerçek dopamine odaklanma olsa da alışveriş. Mesela makyaj bile dopamin. Niye? Evrimsel sürecin son 12.000 yılında güzel olmak bak seçilmek için sebep olmuş. Beynin güzel olduğun an genlerin devam edeceğini söylüyor. İstediğin kadar ben evlenmeyeceğim, ben çocuk yapmayacağım diyen biri ol. Beynin güzel olduğun an kendini iyi hissediyor. O iyi hissin sebebi dopamin. Yani o da senin sahte dopamin oluyor, o yetiyor. Ama erkeklere yetmiyor. Erkekler genlerin kaybolmaması içgüdüsü sürekli bir şeyler yapması lazım. O yüzden her yere saldırıyorlar. Çoğunluk olarak her yerde çoğunluk oluşturuyorlar. Yeni meşgalelerde, yeni şeyler denemek konusunda. Girişimlerinde, buluşlarında, şunlarında, bunlarında çoğunun erkekler olma sebebi bu. Zuckerberg bir şey keşfediyor sonradan. Bu site kuruyor. Bu siteyi tamamlıyor ve insanlar Harvard'da bu sitenin başından kalkamıyorlar.
Which we
Birkaç saatte Harvard sistemleri çöküyor. Adeta çöküyor yani. Ve hatta Zuckerberg cezalar alıyor ama Zuckerberg'in aklında bir ışık yanıyor. Diyor ki neden ne oldu da hani insanlar partiyi bile bırakıp sitenin başına toplandı. İnternette bir sürü kız resmi var diyor. Orada işte exclusive olma olayını keşfediyor. Yani insanlar internete tanıdığı kişileri görmek için girdiler. Herhangi bir işte kız güzelliği kıyaslama sitesi kurmadı. FaceMash dediğimiz o siteyi Facebook'un kurulmasına sebep olacak olan o ilk site. Aslında bir aşağılama içeriyordu. İki insanı güzelliğine göre kıyasla. Ve o da dopamin işte. Sürpriz sonuç. Yani kim hangisinin daha çok oy alacağını satranç şeylerine göre belirlediler. Orada bir sürprizli sonuç vardı. İnsanlar için bu sürpriz etkisi serotoninle de birleşince, yani tanıdığın kişileri kıyasladığı için insanlar hiç olmadığı kadar ilgi gösterdi. Zuckerberg de buradan ders alarak Facebook'u kurdu. Dedi ki öyle bir site olmalı ki sadece günlük hayat olmalı ve Harvard mail adresi olmayan girememeli. Böylece herkes gönüllü olarak resmini, ismini, ilgi alanlarını yükledi, fikirlerini yükledi. O günden beri de 20 yıldır 2007, evet, yani neredeyse ya 2005, 2006 Harvard'da açıldı herhalde. 20 yıl olmak üzere, 19 yıl olmuş. İnsanlar sosyal medya hem dopamin hem de günlük hayat başlıca ilgi oldu. Başından kalkamıyoruz 19 yıldır sosyal medyanın.
Ama şu var, Zuckerberg'in o zamanlar kendini oyalamak için. Yani birine kızdı, ilişkisi kötü bitti. Kendini oyala. Şimdi bak, şurada güzel bir detay var ya. Şimdi dopamin sonuca ulaşınca salgılanması duruyor. <clears throat> Böyle olmalıydı. Şimdi evrimsel süreçte tek bir ödül yoktu. Aynı anda hem aslan riski var hem açsın. Yiyecek araman lazım. Aslandan korkuna olduğun yerden kımıldamazsan zaten ölürsün. Dopamin seni ödüllerden birini seçmeye ve onun karşılığında diğer her şeyi görmezden gelebilmeye itiyor. Dopamin dopamin yapan bu. Bu sayede Zuckerberg bir ödüle odaklandığında başka bir yerdeki dopamin düşüşünü görmezden gelebiliyor. Dopamin çok güçlü bir oyalayıcı. Şimdi vücudunda salgılanan bir uyuşturucu olarak düşün. Ama ödüle ulaşınca duruyor. Mesela karnın aç, dopamin düşük. Yemek yemeye karar verdin, dopamin yükseliyor. Restorana gitmeye karar verdin, yükseliyor. Masaya oturdun, menüden yemek seçiyorsun, yükseliyor. Yemeği sipariş ettiğin yükseliyor. Yemek gelene kadar yükseliyor. Yemeği yemeye başladığın an dopamin düşüyor. O yüzden yemekten sonra tatlı yiyoruz. Çünkü şekerli ve enerji veren şeyler dopamin yükseltiyor. O yüzden yemekten sonra sigara içiyorsunuz. Çünkü yemek yedikten sonra dopamin düşmüş oluyor. Bak Zuckerberg siteyi kurdu, sonuçlarına bakıyor, tatlı yiyor. Müthiş bir detay. Şekerli tatlı yiyerek yeniden dopamin yükseltiyor. Çünkü biraz sonra beyni kız arkadaşıyla ayrıldığını ona hatırlatacak. Sahte dopaminin başlama çağı. Zuckerberg'in Facebook'u kurması. The Social Network 2010 yapımı film. İzleyebilirsiniz. Yanılgının İcadı kitabında da bu konuyu hem biyolojisi hem psikolojisi hem sosyolojisini Sahte Mutluluk ismiyle Yanılgının İcadında işledim.